Merhaba, Koyuncu Fiat'tan Fatih ben. Bugün bizleri 2022 model makyajlı Fiorino karşılıyor. Ürün gamında 1.3 Multijet turbo beslemeli 95 beygir, 1.4 Fire atmosferik 77 beygir ve orijinal LPG'li 1.4 Eco 77 beygir motor seçenekleriyle sunuluyor. Makyajla beraberinde getirdiği donanım ve özelliklerden bahsedecek olursak, otomatik far sensörü, yağmur sensörü, hız sabitleyici, arka park sensörü ve 7 inç dokunmatik Apple CarPlay, Android Auto destekli ekran bizlere yolculuklarımızda keyifli seyahat imkanı sunuyor. Aracımızın iç detaylarından devam edecek olursak, yarı deri yarı kaputeni sürücü tarafı ısıtmalı koltuklar, artı olarak deri direksiyon simidi, vites topuzu detayı ve ön torpido orta havalandırma ızgara çerçevesi, cam kontrol düğme çerçevesi, piyano belek detayları ile bizlere hafif ticari rakipsizliğini kanıtlıyor. Detaylı bilgi ve test sürüşü için sizleri Koyuncu Fiat Bayi'ne bekliyoruz.